Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ChatGPT'de bir şeyler yapacağız. Yani bir şeyler birleştireceğiz. Mesela diyelim bir şeyle başka bir şey birleştireceğiz. Sonra ondan bir tane daha yapacağız. O ikisini birleştireceğiz. Falan öyle şeyler yapacağız işte. Hemen başlayalım. ChatGPT şurada. Bir dakika. Evet, tamam. ChatGPT'ye giriyoruz. Buradan fotoğraf yapmak için görsel oluştura tıklıyoruz. Yani görsel oluştur diyoruz. Mesela düşüneyim. Ben düşünüp geliyorum. Mesela arkadaşlar şey yazıyorum, okuyun. Evet arkadaşlar, yazdım. Okuyorum. Bir maymun ile bir kavanozu, kavanozu birleştir. Ayakları, gözü ve eli olsun. Arka plan maymun ile dolu olsun diyoruz. Sonra şuradaki oka tıklıyoruz. Evet, yapıyor. Şimdi değil. Evet, ben bekleyip geliyorum. E, e, evet arkadaşlar, ortaya çok saçma bir resim çıktı. Ben böyle bir şey mi dedim? Bir dakika.
Yani ben böyle bir şey mi dedim? Evet, en baştan yapıyoruz. Silme yok mu ya? Kötü yanıt diyelim bari. Mesela ha, bu arada ben kitaplığımı göstereyim size. Bakın bunları video çekmeden önce yaptım. Üf. Ben açılınca geliyorum. Arkadaşlar açılmadı. Hmm. Neyse. O zaman ben bir kere daha düşünüp geliyorum. Bu arada videoyu böldüğüm için çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, buldum. Şimdi ben yazıyorum.
Ay belim ağrıdı. Evet arkadaşlar, iki saattir yazıyorum. Süper lüks motorda giden bir panda yap. Motorun gazından duman çıksın. Arka plan şehir olsun. Etrafta insan olsun. Motorda Türk bayrağı olsun. iki dakika geçti. Yapıyoruz. Evet, bu gelene kadar ben de neyse tamam. Evet, ben durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, nasıl olmuş? Böyle. Tamam. Şimdi de hmm, çıkalım buradan. Bakın kitaplığımda bunlar var. Bana Ninja Şempanzeyi bilenler like atsın. Bir de şu maymunluğu olanlar, hep onu yapmaya çalıştım. En benzeyeni de bu. Bakın en benzeyen bu yani. Şu bir kafasındaki şey olmasa tam yani. Değil mi? Neyse onların boş verelim. Ben de ne olduğunu bilmiyorum da. Tamam. Şimdi e, bir dakika. G P T yazalım. Görsel oluştur. Ben düşünüp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bunu dedim. Şunu şuraya alayım. Şurayı düzelteyim. Ormanlık alan olsun. Tamam. İndirelim. Başlıyor. Evet arkadaşlar, ortaya böyle bir hayvan çıktı da ben bunu gece altım karşımda görsem altıma sıçarım. Neyse tamam. Şimdi e, gösteriyorum. Herhangi bir şey sor diyor. Tıklı tıklamıyoruz. Ben e, fotoğraflar diyoruz. Sonra istediğinizi seçin. Ben bir bunu seçiyorum. Bir de e, e, sen he, tamam. Ben kaydeteyim şunu. Tamam, kaydediliyor. Sonra buna tıklıyoruz. Fotoğraflar. Bu. Evet hadi. Seni bekliyoruz.
Fotoğraflar. Bu, bu ve bu. Ekle. Sonra bu ikisini birleştir diyoruz. Tamam diyoruz. Ve birleştiriyor herhalde. Ya ortaya Türk bayraklı bir şey çıkar. Arkadaşlar, benim limitim dolmuş. Bu videoyu, bu videonun resmini yarın paylaşmam gerekiyor. Shorts olarak. Şimdi bu videoyu paylaşacağım. O yüzden şimdilik görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ve abone olmayı unutmayın.